Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün kâr zarar problemleriyle devam ediyoruz. Kâr dediğimiz şeyin satışla alış arasındaki fark olduğunu biliyoruz. Kâr alış fiyatının kâr yüzdesiyle çarpımı ifadesine denir. Satış fiyatımız alış fiyatına kâr eklenerek bulunan ifadedir. Zarar da aynı şekilde arkadaşlar. Zarar da alışla satış arasındaki farktır. Yani alışımız daha pahalı olduğu için satışımızdan zarar ederiz. Tek fark budur. Zarar alış fiyatının üzerinden zarar yüzdesinin çarpılmasıyla elde edilen ifadedir. Satış fiyatı ise alış fiyatından zarar çıkarılarak elde edilir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Birinci soruya bakalım şimdi uygulamamıza. Bir satıcı maliyeti 400 TL'den Bir satıcı maliyeti 400 TL olan bir malı %30 karla satmaktadır. Buna göre bu satıcının elde ettiği kar nedir? Yüzde problemlerinde yüzde hesabını zaten öğrenmiştik arkadaşlar. 400 TL'nin %30'u karmış. %30'la yani 30 bölü 100 ile çarpıyoruz. 3 kere 4 120 ifadesi bize kar verir. Buna göre bu satıcının elde ettiği kar ne kadardır dedi. Cevabımız 120 olarak elde edilir. 90 TL'ye alınan bir dolap %40 karla satılıyor. Buna göre dolabın satış fiyatı kaç TL'dir demiş. Şimdi 90 TL'ye alınmış bir mal %40 karla satılıyor. Yani karını bulalım. 40 bölü 100'e çarpalım. İki ifadenin sıfırlarını götürürsek 36 TL kar elde ederiz. Alış fiyatına kar eklersek de satış fiyatını buluruz. Yani 90 artı 36 126 TL bize satış fiyatını verir. Bu ifadeyi şöyle de yapabilirsiniz. Yani %40'ını almak yerine %40'a 100x olarak ifade ettiğimiz bir ifadeyi yüzdesini aldığımda 40x'i nasıl ekliyorsam aynı şekilde %40'ı 90 TL'nin 140 bölü 100'ü demektir. Yani karını eklediğimiz hali yüzde problemlerindeki o karı eklediğimiz gibi düşünün. Bu ifadeyi aldığınızda 14'ün 9 katının 4 kere 9 36 direkt 126 olduğunu bulabilirsiniz. İki ifadeyi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza gelirse. Bir sonraki soruya bakalım. ATL'ye alınan bir çanta %60 karla 2A eksi 40 TL'ye satılıyor. Şimdi ATL'ye alındı. Karımız %60. %60 ile satışını aldığına göre şu az önce kullandığımız ikinci formülden devam edelim. Yani A'nın 160 bölü 100'ü bize direkt satış fiyatını verir. 2A eksi 40'ı verir. Buradan sıfırlarımız birbirini götürsün. 16A eşittir 20A eksi 400 ise 4A eşittir 400'den A değerini 100 olarak elde edebiliriz.
Evet, bir sonraki sorudayım. 4'e bakalım. %25 karla satılan bir ceketin satış fiyatı 375 TL'dir. Şimdi bu ceketin fiyatını 100x olarak ifade edersem %25 karlı satışı ne olur? 125x olur. 125x'in ne kadarmış? 375 TL. O zaman bu ifadeyi 375'e bölersek 3 katı olarak görebiliriz. Buna göre bu ceketin maliyeti kaç TL'dir diyor. Biz maliyetini 100x olarak belirlemiştik. X gördüğümüz yere 3 yazarak 300 TL olarak maliyetini elde edebiliriz. Beşinci sorudayım. Etiket fiyatları KDV dahil olarak oluşturulan bir mağazadan %12 KDV ile bir kitabı 56 TL'ye alan bir müşterinin ödediği KDV tutarı kaç TL'dir diyor. Altına da bir not düşmüş. Satış fiyatı maliyet artı KDV. Biliyorsunuz KDV aldığımız ürünlerin üzerine eklenmiş olan vergi demektir. Aynı kar gibi zarar gibi ifade edebiliriz. Etiket fiyatı üzerinden. Şimdi etiket fiyatımızın etiket KDV'siz halini yazalım. KDV'siz hali 100x olsun. KDV'li hali %12 olduğu için ne yapar? 112x yapar. Bu 112x'in 56 TL'ye eşit olduğunu söyledi. Bu durumda 56'yı 112'ye bölersek x değerini 1 bölü 2 olarak elde edebiliriz. Ödediği KDV tutarı kaç TL'dir diye sormuş. KDV'miz %12 idi. 12x kadar KDV ödemiştik. O zaman x gördüğümüz yere 1 bölü 2 yazarsak 12 çarpı 1 bölü 2'den cevabımızı 6 olarak elde edebiliriz. 6. sorudayım. Bir mal %35 karla 270 TL'ye satılıyor. Bu mal %48 karla satılmış olsaydı kaç TL fazla kar edilirdi demiş. Şimdi arkadaşlar maliyetimizi yine 100x olarak alalım. %35 karlı hali 135x olur. Bu ifadem 270 TL'ye eşitmiş. Bu durumda x değerimizi 2 olarak elde edebiliriz. Eğer bu mal %48 karla satılsaydı diyor. Şimdi maliyetimiz 100x'te. %48 karlı hali bu sefer ne olur? 148x. X gördüğümüz yere 2 yazarsak 148 çarpı 2'den 8 kere 2 16, 9, 296 TL olur. Aldığımız fiyat x yerine 2 yazdığımızda ne kadar fazla kar ettiğini sormuştu. Şimdi karlı halimiz 135x'ten 270 TL'ydi. Şu anda ise 296 TL kar satışı elde ettik. İkisinin farkı bize karın fazlalığını verecek. Aradaki fark da nedir? 26 TL fazladan kar edilmiş olur.
7. sorudayım. %45 zararla 220 TL'ye satılan bir maldan kaç TL zarar edilmiştir diyor. Şimdi yine maliyetimizi 100x olarak ifade edersek %45 zararlı hali 100x'ten 45x'in çıkarılmış hali yani 55x olarak ifade edilebilir. 55x'in 220 TL olduğunu söylemiş. Bu durumda x değerini 4 olarak bulabilirim. Bu maldan kaç TL zarar edilmiştir dedi. Zararımız %45'ti. Yani 45 çarpı 4'ü sormuş bize. Bu durumda 45'in 4 katı da ne yapar? 180 TL yapar. Evet, bir sonraki sorudayım. Bir mal %24 zararlı 19 TL'ye satılıyor. Bu mal %60 zararla satılsaydı kaç TL fazla zarar edilmiş olurdu? Şimdi malımız 100x TL olsun arkadaşlar. %24 zararla 24x'ini çıkardığımız zaman 76x %24 zararlı satışı demektir. 76x değerinin 19 TL'ye eşit olduğunu söyledi. X değerim buradan 19 bölü 76'dan 1 bölü 4 olarak ifade edilebilir. Bu mal %60 zararla satılsaydı, yani 100x alış fiyatımız üzerinden %60 zarar edilmiş olsaydı 40x'e satılmış olurdu. O zaman 40 çarpı 1 bölü 4'ten 10 TL fazladan zarar edilmiş olurdu. 19 TL'ye satılıyordu. Şimdi ise 10 TL'ye satılıyor. İkisi arasındaki fark fazladan olan zarar gösterecek bize. O zaman 19'dan da 10'u çıkararak 9 TL zarar olarak elde edebiliriz. Evet. Bakalım bu soruyla ilgili bir notumuz var. İndirim tutarı satış fiyatının indirim yüzdesiyle çarpılması demektir. İndirimli satış fiyatı etiket fiyatından indirim miktarının çıkarılması ile elde edilir. Aynı şey zam için de geçerli. Zam miktarı da etiket fiyatının zam yüzdesiyle çarpılması demektir. Zamlı satış fiyatı ise etiket fiyatına zam miktarı eklenerek bulunur. Hemen bununla ilgili bir tane soru yapalım. Etiket fiyatı 48 TL olan bir gömlek %25 indirimle satılıyor. Buna göre bu gömleğin indirimli fiyatı kaç TL'dir demiş. Yani 48 TL üzerinden %25 indirim yapılmış arkadaşlar. Yani dörtte biri kadar demektir. Şurayı sadeleştirirseniz 12 TL indirim yapılmış demektir. Etiket fiyatından bunu çıkardığımız zaman 48 eksi 12'den 36 TL olarak indirimli etiket fiyatını elde etmiş oluruz. Zarardan bir farkı yoktur indirimin.
Evet. Bir yüzük %40 karla 840 TL'ye satılıyor. Buna göre bu yüzük %30 zararla kaç TL'ye satılır demiş. Şimdi yüzüğümüzün fiyatını 100x TL olarak belirleyelim. 100x'in %40 karlı hali 140x'tir. 140x eşittir 840'tan bu ifadem 4 kere 6 24, 6 olarak elde edilir. Buna göre bu yüzük %30 zararla satılmış olsaydı, şimdi %30 zarar edersek 100x'ten 30x'i çıkarmamız gerekir. Yani 70x'e satmamız gerekir. Bizden 70x'lik ifadenin fiyatını sormuş. %30 zararla kaç TL'ye satılırdı? 70 çarpı 6'dan 420 TL'ye satılmış olurdu. Evet. Bu soruya bakalım arkadaşlar. Bir satıcı bir malı %20 karla satarken satış fiyatı üzerinden %5 indirim yaparak 456 TL'ye satıyor. Buna göre bu malın maliyeti kaç TL'dir demiş. Şimdi satıcımız 100 TL'ye almış olsun bunu. %20 karla sattığında 120 TL'ye satması gerekiyor. Satış fiyatı üzerinden %5 indirim yapıyormuş. %20 karla satarken satış fiyatı üzerinden %5 indirim yapıyormuş. Şimdi satış fiyatı üzerinden yani 120 TL üzerinden %5 indirim yapacağız. Bu ifade birer sıfırını götürürsek 6 TL yapar. 6 TL'sini indirdiğim zaman 114 TL'ye satmış olurum bu ürünü. 114 TL'ye sattığım ürün 456 TL'ye satılıyor diyor. O zaman hemen bilinmeyenlerimizin yanına birer x koyarsak 114x ifadesi 456 TL'yi gösteriyorsa demek ki 456 bölü 114'ten x değerini 4 olarak elde edebiliyoruz. Bu malın maliyeti kaç TL'dir diye sormuş. 100x olarak ifade ettiğim maliyeti 100 çarpı 4'ten 400 olarak elde edebilirim. %60 kar ile satılan bir malın maliyet fiyatı %20 azaltıldığında satış fiyatı değiştirilmezse yüzde kaç kar elde edilir diyor. Şimdi yine maliyetimiz 100x olsun. %60 karla satıldığında satış fiyatımız yine 160x olur. Maliyet fiyatı %20 azaltıldığında yani 20x azaltıldığında maliyetimiz 80x'e gelir. Satış fiyatı değiştirilmezse de o zaman satışımız yine 160x olarak ifade edilir. Bakınız 80x'ten 160x'e yani kendisi kadar bir artış var satışında. Bu ifade kendisi kadar demek %100 demek. Yani kendi fiyatı kadar ifade bir mala zam yaparsanız bu ifade %100'ü gösterir. O zaman cevabımız %100 karlı olarak satılmış olarak ifade edilebilir.
%60 karla satılan bir mal 72 TL daha ucuza satılırsa kar oranı %24'e düştüğüne göre bu malın alış fiyatı kaç TL'dir demiş. Şimdi yine alışımız 100x olsun arkadaşlar. %60 karla satışı 160x ifade eder. Bu mal 72 TL daha ucuza satılmış olsaydı, yani 160x'e değil de 160x'ten 72 TL daha ucuza satılmış olsaydı kar oranı %24'e düştüğüne göre, yani 100x'in %24'ü 124x yapar. Bu ifadenin 124x'e eşit olduğunu söylemiş. Buradan arkadaşlar 124'ü bu tarafa gönderirsek 6, 36x eşittir 72'den x değerini 2 olarak elde edebilirim. Bu malın alış fiyatı ne kadardır diye sormuştu. Biz alış fiyatını 100x olarak belirlemiştik yine. X gördüğümüz yere 2 yazarsak alış fiyatını 200 olarak elde ederiz. Bir satıcı bir malı %35 zararla 260 TL'ye satmıştır. Satıcı aynı malı 500 TL'ye satsaydı yüzde kaç kar elde ederdi? Şimdi bu malımızın fiyatı 100x olsun. %35 zarar ettiğine göre 35x'e çıkarırsak 65x'e bu malı satmış olur arkadaşlar. 65x ifadesi 260 TL'yi gösteriyormuş. X değerim buradan 4 olarak elde edilir. Satıcı aynı malı 500 TL'ye satsaydı, şimdi x değerini 4 bulduk, maliyette yerine yazarsak 400 TL'ye mal etmiş. 500 TL'ye satsaydı aradaki fark ne olurdu? 100 TL fark olurdu. Bu 100 TL fark acaba 400 liranın yüzde kaçıdır diyebiliriz. Buradan alfa eşittir 100 bölü 4'ten %25 olarak elde
Etiket fiyatı üzerinden %30 indirim yapıldığında satıcının kârı %5 olacağına göre demiş. Etiket fiyatı üzerinden. Yani 100x olsun etiket fiyatı. 100x'in %30'unu indirimli olarak satmış. O zaman indirimli fiyatı 70x olur. Buradan %5 kâr edeceğine göre o zaman maliyetini de 100 alalım. %5'lik bir karla satış fiyatı %5, yani 5 eklersek 105 TL olur. Buradan 70x'in 105'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. 70x eşittir 105'ten x değerini 105 bölü 70 elde ederiz. Bunu da sadeleştirirsek 3 bölü 2 olarak bulunur.
Bizden etiket fiyatını yüzde kaç karla demişti. 100x olarak almıştık etiketi. 100 çarpı 3 bölü 2'den cevabımız 150 TL olarak çıkar. Normalde maliyetimiz 100 liraydı. Biz 150 lira olarak bulduk. Yani aradaki fark 50 TL olur. Bu durumda %50 kar elde etmiş oluruz. Maliyeti MTL olan 15 tane yumurtanın 12 tanesini MTL'ye satan bir çiftçinin elde ettiği kar oranı yüzde kaçtır demiş. Şimdi bir tanesi M bölü 15 TL'dir, doğru mu? Maliyet. Satışı ise M bölü 12 TL'dir. Kar elde ettiğine göre demek ki M bölü 12 ifadesi M bölü 15'ten daha büyüktür. Bu durumda M bölü 12'den M bölü 15'i çıkarırsak aradaki fark bize karı verir. 60'da eşitleyelim paydaları. 5 ile 4 ile çarpalım. Buradan M bölü 60 olarak elde ederiz. Bu ifade karı verir. M bölü 15 TL idi bir tanesi. Alış fiyatı üzerinden alfa bölü 100 ile çarptığımda M bölü 60 karı eşitleyebilirim. Buradan m'leri sadeleştirelim. 60 ile de 15 sadeleştirirsem 4. Alfa ifadesi 100 bölü 4'ten 25 olur. Kar oranı %25'miş. Bir malın 2 bölü 5'i %40 karla, kalan kısmı ise %30 zararla satılıyor. Buna göre malın kar zarar durumu için ne söylenebilir demiş. Şimdi biz bu malı 100 TL olarak alalım. 100 liranın 2 bölü 5'ini yani 40 TL'sini %40 karla satmış. 40'ın %40'ını alırsak satış fiyatı olarak 140 bölü 100 yazalım. Bu durumda 56 TL'ye eşit olur. 100 TL'nin geriye kalan kısmı 40'ını kullanmıştık. 60'ı kaldı geriye. 60'ın %30'unu alalım. %30 zararla sattığı için 70 TL'si kalır. Yani %70'i kalır. Sıfırlar birbirini götürsün. Buradan 42 TL olarak elde ederim. İkinci zararlı satışı. Toplarsak arkadaşlar, ikisinin toplamı 98 TL yapar. Biz ürünü 100 TL'ye almıştık. Aradaki fark 100 eksi 98'den 2 TL yapar. Yani oran olarak %2 olarak ifade edebilirim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.